Şimdi sevgili izleyen, camilerde toplu ibadet tam 75 gün sonra yeniden başlıyor kısmetse. Bakın bu cuma günü cuma namazı ile camiler açılıyor. Yurt genelindeki camilerde dün temizlik vardı. Hani köşe bıçak derler ya, kırkladılar resmen. Vallahi duvarlar, halılar, hasırlar cuma günü için şimdiden hazırlandı. Bol bol deterjanla bu salgın günlerin deyimiyle foşur foşur yıkandı. Camilerin içi de özel dezenfektanlarla dip köşe temizlendi. Sıra ibadet için alınacak bireysel önlemlerde ki bu haberin hemen arkasında o da var.
Son hazırlıklar yapılıyor, her yer dezenfekte ediliyor. Camiler tam 75 gün sonra açılıyor. 16 Mart'tan bu yana kapalı olan camilerin kapıları 29 Mayıs Cuma namazı itibarıyla sınırlı bir şekilde yeniden ibadete açılacak. Sayılı günler kala belediyelerde harekete geçti. Uzun süre sonra kılınacak ilk Cuma namazı öncesinde hummalı bir çalışma vardı.
Şu anda Tarihi Sultanahmet Camii'nin içerisindeyiz ve dezenfeksiyon işlemleri an itibariyle başlamış durumda. Caminin her noktası, yani kullanıma açılacak her noktası büyük bir özenle şu anda temizleniyor.
Kullanılmayacak alanlarda ihmal edilmedi.
Sadece camilerin içleri değil, dışarıda abdest alınan noktalar da dezenfekte ediliyor. Gördüğünüz gibi vatandaşların temas edebileceği musluklardan oturdukları alanlara kadar her noktada dezenfeksiyon işlemleri yapılıyor.
İlçemizde bulunan 76 cami, 2 cemevi, bir tane kilisenin halkımızın sağlığını korumak için salgın ve bulaşıcı hastalıklara karşı düzenli aralıklarla dezenfeksiyon çalışmalarını yapıyoruz.
Dezenfekte ve hijyen çalışmaları ibadete açıldıktan sonra da rutin olarak sürdürülecek. Böylece olası bir riskin önüne geçilecek.